Asistanların görev tanımının kasıtlı olarak muğlak bırakılması dolayısıyla angarya olağan bir olgu, sonucunda angarya olağan bir olgu haline gelmiştir. Bu muğlaklıktan kaynaklanan sorunların ortadan kaldırılmasına yönelik kapsamlı bir çalışma örgütlenmelidir. İdari personellerin veya öğretim üyelerinin yapması gereken işler asistanlar tarafından yapılmamalıdır. Buna göre mevcut sistem içerisinde asistanlar öğretim üyeleri yerine ders vermeye zorlanamaz. Ders veren tüm doktor asistanlara gerekli kadrolar tahsis edilmeli, norm kadro uygulaması kaldırılmalıdır. Yardımcı doçentliğe geçişte doktorayı bitirmiş olmak dışında bir ölçüt aranmamalıdır. Asistanlar vakıf üniversitelerinde iş güvencesi ve çalışma ortamı açısından adeta kölelik koşullarına mahkum edilmektedir. Vakıf üniversitesi asistanları mesleki güvenceler bakımından hiçbir ayrıma tabi tutulamaz. Vakıf üniversitesi asistanları haklarını elde edebilmek için örgütlenebilmelidir. Vakıf üniversitelerindeki eğitim ve bilim emekçilerinin örgütlü mücadelesi desteklenmeli ve birlikte hareket edilmelidir. Asistan forumunda kararlaştırdığımız bu ilke ve talepler doğrultusunda tüm asistanların birliğini ve ortak hareketini gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Tüm üniversite bileşenlerini hep birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederim.
Begüm Kösemen'e teşekkür ediyoruz. Sabancı Üniversitesi'nden temsilci arkadaşımız, Sabancı Üniversitesi'nden <laughs> Vakıf Üniversiteleri Divan beni uyarıyor. Söyleyemeyeceğim. İsmini doğru söyleyeceğim. Ahmet Batal arkadaşımız konuşmasını yapmak üzere kürsüye geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Buraya Vakıf Üniversitelerindeki durumun ne kadar kötü olduğunu <laughs> anlatmaya geldim. Gerçekten de bizim durumumuz biraz daha kötü galiba. Çünkü biz çalışan da değiliz. Yani aslında çalışıyoruz ama öğrenci statüsündeyiz. Yani çalışma karşılığı burs adı altında bir ücret alıyoruz ve bu ücret üstünde tabii herhangi bir söz hakkımız da olamıyor. Çalışma muğlaklaşıyor ve burs muğlaklaşıyor. Yani şöyle bir durum var. Mesela geçen dönem burslarda bizim bir kesintiye gittiler ve bunu da bursun şeklini değiştirerek yapabildiler. Yani teknik detaylara girmek istemiyorum ama yol yardımı adı altında verdikleri bir para vardı. Maaşımızın bir parçası olarak görüyorduk biz. Fakat yol yardımının şeklini değiştirerek onu 300-400 lira azalttılar ve bunu yapabildiler yani. Ve biz bunun karşısında yasal olarak bir söz söyleme hakkımız olamadı. Fakat tabii protestolar yaptık, çadır açtık falan filan, bu şekilde bir geri kazanımımız oldu.
Böyle sıkıntılar var. Burs aldığımız için, yani çalışma karşılığı burs, onu da anlamış değilim. Yani çünkü hem çalışıyorsan nasıl bunun adı burs oluyor? Çalışmazsan vermeyeceğim bir paraysa eğer. Böyle sıkıntılar. Bir de çalışmanın da muğlaklığı var. Bursun olduğu gibi. O da mesela haftalık 20 saat çalışmamız gerekiyor diyorlar ama işte kimimiz gerçekten 20 saat çalışıyor, kimimiz 4 saat çalışıyor, 5 saat çalışıyor. Ama bu mesela 4-5 saat çalışanlar üstünde de her zaman şey hakları var. Yani ekstra bir iş verme hakları var senin rutin olarak yaptığın işler haricinde. Çünkü zaten sen az çalışıyorsun normalden. O yüzden seni biraz daha çalıştırabiliriz. Bizim hakkımız. Yani sürekli bir şey var. Biz sana bol veriyoruz, azını istiyoruz. O yüzden her zaman senin üstünde hakkımız var, psikolojisi var. Mesela şey konusu önemli. Hiçbir şey almayacak olsak da ücret, en azından yine okul ücretini ödemek için çalışmamız gerekiyor okulda. Yani karşılığında hiçbir şey almadan okul ücreti işte bilmiyorum kaç, 10-20 bin, hiç ödemediğim için, hep çalıştığım için kaç lira olduğunu bilmiyorum ama ya bunu ödeyeceksin ya da çalışacaksın diyorlar. Kimse ödemiyor, çalışıyor fakat yani eğer mesela ücret almıyorsan, bursun da yoksa mesela ya da TÜBİTAK'tan falan alıyorsan yine de okul sana hiç ücret vermediği halde seni çalıştırma hakkına sahip. Bunun da üstüne gittiğin zaman işte çok enteresan tanımları var. Mesela bizim yaptığımız şeyin iş olmadığını kanıtlamak için şöyle argümanlar da geliştiriyorlar. Hatta bunu galiba yok, hayır, TÜBİTAK da onaylıyor. Bizim yaptığımız şey iş değil, tatbikat diyorlar. Yani siz mesela biz asistanlık yapıyoruz, eğitim asistanlığı. Burada işte yani sizin eğitmeyi de öğrenmeniz lazım. O yüzden verdiğiniz eğitim, yani yaptığınız asistanlık, eğitim asistanlığı sizin öğreniminizin bir parçası. O yüzden hani konuda da aslında çok bir şey, hiç para da vermeyebilir bunun için size falan gibi bir mantık var. Bunun dışında evet, zannedersem önemli birkaç noktada bizde de durum 6 sene değil, hatta bizde 4 seneden sonra şey alamıyoruz. Yani asistanlık devam edemiyor. Ve okul ücretinin bir kısmını da ödememiz gerekiyor. Yani 4 senede bitirdiniz, bitirdiniz, bitiremezsiniz. Durumunuz zor. Bazılarımız yine asistanlık yapabiliyor. Öyle bir hak veriliyor ama o zaman da eskiden aldıkları kesiyorlar. Mantığını öğrenmeye çalışmadım çünkü anlayabileceğimi düşünmüyorum.
Bunun dışında genel olarak işte projelere yönlendiriliyoruz. TÜBİTAK projeleri, işte TÜBİTAK bursu ya da işte Avrupa Birliği projelerinden yararlanın deniliyor. Bunun da sıkıntısı şu, yani bu projelerin de ücretleri daha yüksek, yani Sabancı'nın kendi öğrencisine verdiği burs her zaman bu şeylerden daha kötü. Yani TÜBİTAK'ınkinden ya da diğer dışarıdaki burslardan. Böylece o bursları teşvik ediyorlar. Fakat bu bursların da tabii belirsizlik tehlikesi var. Yani mesela bir projeyi aldınız, bir sene sonra bitti proje, ne yapacaksınız? Okula öyle gelmiştiniz, proje karşılığı. Ondan sonra yani projenin uzaması için dua etmeniz lazım. Hemen research'ünüzün bitmemesi için. Ya da işte TÜBİTAK bursu, yani fikrinizi değiştirdiniz, hayatınızı değiştirmeye karar verdiniz. Bir süre aldıktan sonra TÜBİTAK bursunun doktoradan vazgeçtiniz. Ya da işte yüksek lisanstan. O zaman bütün ücreti geri ödemeniz gerekiyor falan filan. Bu tarz sıkıntıları var. Atladığım bazı yerler olabilir ama herhalde 5 dakikam doluyor mu? Tamam. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de Ahmet arkadaşımıza. Duyuruyu yinelememe izin verin lütfen. Sunuşların, farklı üniversitelerden gelen temsilci arkadaşların sunuşlarını 5 dakikayla sınırlamamızın en temel nedeni serbest kürsüye daha fazla zaman ayırmak. Dolayısıyla bizim İstanbul Üniversitesi Araştırma Görevlileri Temsilciler Kurulu olarak hazırladığımız sonuç bildirgesini biz burada diğer üniversitelerden gelen arkadaşlarımızla yeniden ele almak, fazlalıkları atmak, eksikleri eklemek, düzeltmek, yeni görüş ve önerileri eklemek için bu süreyi ayırdık. Dolayısıyla isimlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü esas toplanmamızın amacı bu bildirgeyi geliştirmek için burada tartışma zemini yaratmak ve daha sonra oluşturacağımız komisyonlarla son halini vermek. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra İstanbul...
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu isimleri nasıl vereceğiz? Yani bu bir kağıt mı dolaştırsak?
Bir kağıt yazıp getirebilirsiniz ya da buradaki kağıda hemen isminizi ekleyebilirsiniz.
Tamam. Yani hani böyle teker teker oraya gelip bırakmaktansa hani acaba bir kağıt mı dolaştırsak diye.
Olur. O zaman şöyle yapalım. Kalemi de dolaştıralım. Teşekkür ederim. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden araştırma görevlisi arkadaşımız Levent Dölek konuşmasını yapmak üzere kürsüye geliyor.
Herkese hoş geldiniz arkadaşlar.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu salonu dolduran, kendi derdine, üniversitesine sahip çıkan, kendi geleceğine sahip çıkan tüm araştırma görevlisi arkadaşlarımı, özellikle bugünlerde İTÜ'lü arkadaşlarımızın yükselttiği asistan dayanışmasını tüm coşkusuyla selamlamak istiyorum. Arkadaşlar, benim konuşmamın yapılan bu konuşmalardaki iş bölümü içerisinde benim konuşmamın konusu dünden bugüne bu asistan mücadelesiyle ilgili olacak. Ona geçmeden önce bir iki şey söylemek istiyorum. Bu sonuç bildirgesiyle ilgili Deniz Hocam dedi İstanbul Üniversitesi ama İstanbul'daki üniversitelerin araştırma görevlisi temsilcilerinin hazırladığı bir taslak metni. Dolayısıyla bugün bunu şeyden başlayarak, bu yasa taslağının gündeme getirilmesinden başlayarak yapılan toplantılar silsilesinin sonunda çıkmış bir metin bu, tartışmaların sonunda çıkmış bir metin. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu toplantıyla YÖK'ün yaptığı toplantılar arasındaki farkı vurgulayarak başlamak istiyorum. YÖK'ün yaptığı toplantılarda rektörlüğün seçtiği temsilciler vardı. Yani asistanların temsilciliğini yapmasını değil, rektörlüğün temsilciliğini yapmasını istemişti bu arkadaşlar. Ama bu arkadaşlar, oraya gönderilen arkadaşların birçoğu da zaten bizim arkadaşımızdı. Orada yine daha önce bizim ortaya koyduğumuz düşünceleri, taleplerimizi orada da ifade ettiler. Bir takım çalıştaylar yaptılar. O çalıştaylarda da yine ifade edildi. Ama şu var arkadaşlar, o toplantılarda yapılmak istenen Cemil arkadaşımızın anlattığı gibi aslında bir hukuki ya da meşru anlamda bir taslak adını hak etmeyen bir metne taslak muhtevası vermek içindi. Şimdi bizim mücadele geçmişimizde aslında bunun örneklerini çok görüyoruz. Bize bir kötülük yapmak istediklerinde ve bu kötülük büyük bir kötülük olduğunda mutlaka ve mutlaka bizden birilerini yanlarına çağırıyorlar. Fikrimizi almaya çalışıyorlar. Bunu hep birlikte yaşadık daha önce. Ve biz ne zaman birleştik ve kendi sözümüzü söyledik, bu tuzaklara düşmeden yolumuza devam edebildik. Bugüne kadar şu anda getirmek istedikleri asistan kıyımı maddelerini 3 sene önce getirmeye çalıştılar. O gün verilen mücadele sonucunda o saldırıda bir takım gedikler açıldı ve İstanbul Üniversitesi başta olmak üzere pek çok üniversitede mesela 33A'ya geçişleri sağlayabildi o mücadele. Yani ne yaptıysak mücadeleyle yaptık, ne aldıysak mücadeleyle aldık. O zamanlar hep şu söyleniyordu, akademisyen tavrı diye bir şeyden bahsediliyordu.
Tamam mı? Yani üniversiteye bakılınca böyle genelde bir profesör ya görünür dışarıda. Yani bir akademisyen tavrından bahsediliyordu. Bizim aramızda da çok tartışıldı. Genelde şu anlamda. Yani araştırma görevlisiniz, akademisyensiniz, böyle yollara düşmek, sokaklara dökülmek böyle size yakışmaz. Sonuçta biz sokaklara da döküldük, yollara da döküldük, çadırlar da açtık. Ha şunu yaptık. Ha davul zurna da getirdik ama tango gösterisi de yaptık. Yani akademisyen <laughs> tavrında hatırlayan arkadaşlar hatırlayacaklardır. Ama akademisyen tavrı arkadaşlar, bir örnek vereceğim. Burada bir tane arkadaşımız divanda oturuyor. 13 tane arkadaşımız vardı İstanbul Üniversitesi'nde. Bunları çağırdılar ve 13 tane arkadaşlar biz size çözüm bulduk. YÖK'te araya girdik ve 6 tane arkadaşımız için kadroyu yaptık. Bunların 2 tanesi yardımcı doçent, öğretim görevlisi, 33 falan diye size kadrolar bulduk. Hepinize bulamadık, kusura bakmayın. Yani biz de ancak bu kadar yetiyor ondan sonra değil mi? Rektör yardımcısıyla yapılan görüşmede. Dolayısıyla siz de bizi mazur görün, bu işi de bu şekilde çözelim. Orada bu teklifi yapılan arkadaşlarımız, bunlardan askere gidecek olan vardı, çoluk çocuk sahibi olan vardı. Ondan bakmakla yükümlü olduğu insanlar var olan arkadaşlarımız vardı. Ve o gün o arkadaşlarımız o kadro teklifini reddettiler. Akademisyen tavrı buydu. Bu üniversiteye girdiğimiz günden itibaren sistematik olarak bir araştırma görevlisi sümsükleştirilmektedir. Ta ki profesör oluncaya kadar o sümsükleştirme makinesi çalışmaktadır ve onlar daha sonra bu üniversitenin rektörlerini seçmektedirler. Seçmedikleri rektörler, oy almayan rektörler atandığında da susmaktadırlar. Bu sistem böyle çalışmaktadır üniversitede. Bu sistemi bozmuştur araştırma görevlileri. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza o gün bu tavrı gösteren arkadaşlarımıza. Bu arkadaşlarımız o kadroları reddetti ve mücadeleyi seçtiler. Ve o mücadele 6 kişiyi değil, 7 kişiyi değil, 13 arkadaşımızın 13'ünü de kadroya geçti. Bundan ders almamız lazım arkadaşlar. Mücadeleden başka bir yol gösteren varsa bize bir sapma gösteriyordur. Yanlış yolu gösteriyordur bize. YÖK çağırmadı mı gene? Çağırdı. Sözümüzü dinlemedi mi? Dinledi. Söyleyin çocuklar, anlatın, biz bunları değerlendireceğiz. O şey yazılı olarak verin, onlara genel kurulda şey alacağız. Ondan sonra. Bunların ne? Tamam hocam. Şimdi arkadaşlar, yeni yasanın ne getirdiğini Cemil Hocam anlattı. Diğer arkadaşlarımız ortaya koydu. Geçmişten beri getirdiğimiz talepleri de burada ifade ettik. Ben şunu söylemek istiyorum. Yeni yasayla birlikte tam bir asistan kaybı karşımızdadır. Lisansüstü eğitim yapma zorunluluğuyla birlikte araştırma görevi 50D, 33 hepsini 50D mantığıyla birleştirip kapıdan şutlamak istiyorlar.
Yani bu üniversiteye bakıldığında dışarıdan sadece diyorum ya profesörye görülüyor. Bir de bu üniversitenin proletaryası var. Bu üniversitenin emekçileri var. Şu üniversitenin bütün şeyinde omuzlar. Sadece bizi de söyleyemiyorum. Araştırma göre çok yük yükleniyoruz ama temizlik yapan emekçilerden, işçilerden, ondan sonra bizden, bizden sonra öğretim üyelerine kadar. Yani bu üniversitede bir de proletaryası var. Fakat o toplantılardan birinde o YÖK Genel Kurulu üyesi, hoca, ondan sonra YÖK toplantıları, internette falan bakın görürsünüz. Orada böyle asistan konusunu kapatmaya çalışıyorlar falan. Sonra bir yerde birinin koltuğunda hoplaya hoplaya diyor ki araştırma 50 de asistan değildir. Burslu öğrencidir. Ondan sonra biz sizi şeyden sonra attıktan sonra demiyor da yani şeyden doktoradan sonra çözüm bulduk işte ya boş yardımcı doçent kadrolarının 20'de biri kadar size proje araştırmacılığı vereceğiz postdoktora 2 sene sözleşmeli. Ondan sonra bunu anlatıyor. Senin orada hoplaya hoplaya burslu öğrenci dediklerin her gün bu üniversitede ondan sonra derslere giriyorlar. Ondan sonra kağıtlar okulda binlerce kağıt okuyan arkadaşlarımız var. Ondan sonra hocalarının yerine ne onlar yapması gerekiyorsa onları yapıyorlar. Her türlü diğer işleri yapıyorlar. Oraya koymuşlar yeni yasaya diğer akademik işler diye. Akademik işler dediğinizde oluyor mu sanki? Bugün bir araştırma görevlisinin teorik derse girmesi yasak. Kağıt okuması yasak. Hocanın şifresiyle internete girip o not girmesi yasak. Bunlar yasak olduğu halde biz yapmıyoruz diyebiliyor muyuz? Çünkü iş güvencemiz yok. Ve o iş güvencemizi ortadan kaldırdıktan sonra akademik işler vereceğiz size dedikten sonra neyin tanımı bu? Bakın arkadaşlar, bu üniversitelerin proletaryasını hiçe sayanlar.
Levent Dölek arkadaşımız, süremiz bitti.
Tamam hocam, son çok özür dilerim.
Süremiz bitti, rica ediyorum.
Tamam, bizi hiçe sayanlar, bizi yok sayanlar, bütün bu işleri yaptık, gözlerine giremedik arkadaşlar. Biz kendimizi görünür kılamadık. Bu ortada. Ve şimdi bize bir saldırıyla geliyorlar. Hepinizi kapının önüne koyacağız diyorlar. Bunlar böyle karşımıza geldiklerinde, bir de bunu yasa diye karşımıza getirdiklerinde biz o işleri yapmaya devam edecek miyiz? Biz o kağıtları okumaya devam edecek miyiz? O derslere girmeye devam edecek miyiz? O sınavlarda gözetmenlik yapmaya devam edecek miyiz? Arkadaşlar, kendisine saygısı olmayan, kendi emeğine saygısı olmayan başkasından saygı görmeyi bekleyemez.
Buradan sonuç bildirgemizde de var. Araştırma görevlileri başta olmak üzere bütün buraya gelen gelmeyen herkese şunu söylemek lazım. Kendi emeğimize, kendimize saygı göstereceğiz, sahip çıkacağız. Ve buradan herkese şey yapmak lazım. Eğer bu saldırı yasası gündeme gelirse sendikalar, öğretim üyeleri dernekleri, araştırma görevlileri, emekçiler, öğretim üyeleri bir iş bırakmaya hazırlanmamız gerekiyor arkadaşlar. İş bırakarak, bu görevleri yapmayarak bu sefer kendimizi onların gözüne sokmamız gerekiyor arkadaşlar.
Levent, teşekkür ediyorum.
Tamam.
<laughs>
Hepinizi tekrardan mücadelenin olanca coşkusuyla, sevgiyle selamlıyorum. Mücadelede görüşmek dileğiyle.
İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden Levent Dölek konuşmasını yaptı. Teşekkür ediyoruz. Bir kağıt dolaşıyordu. Serbest kürsüde söz almak isteyen arkadaşlarımızın isimlerinin yazıldığı. Onu ulaştırırsanız teşekkür ediyorum. Kağıt nerede? O gelene kadar ilk söz alan, söz isteyen arkadaşımız Sinem Şirin, araştırma görevlisi, İstanbul Kemerburgaz Üniversitesi Hukuk Fakültesinden kürsüye davet ediyorum. Süreniz 5 dakika. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum. Herkesi burada bu kalabalıkta görmek gerçekten çok güzel. 5 dakikam var. Çok iyi kullanmam gerekiyor. Öncelikle Kemerburgaz Üniversitesi 2 yıldır kurulmuş, yeni kurulmuş bir üniversite, Vakıf Üniversitesi. Vakıf Üniversitesi nedir? Yani gelin de benden sorun diyebilirim. Çok uzatmak istemiyorum Vakıf Üniversitesi'nin dertleriyle. Sadece iki örnek vermek istiyorum. 2 çay kap gel. Çaycı yerinde yok, git bul. Diğeri de sekreterin izinde olduğu bir zamanda, bunlar bizzat benim yaşadığım örnekler. Başka başka örnekleri çoğaltmak mümkün. Sekreterimiz izindeyken işte telefonlara kim bakacak? Sinem, sekreter izne çıkıyor, bir hafta yok. Senle güzel sanatlardan bir arkadaş bakarsınız. Ondan sonra benim karşılığım, ben sekreterin yapacağı işi yapmam hocam, yapmak istemiyorum. Ama sözleşmeni feshederler. Etsinler hocam. Ama ben bunu yukarıya nasıl anlatırım? Siz söyleyin, ben açıklarım hocam. Yani bunun gibi bir sürü örnek var. Ben bu YÖK toplantısına katılanlardan biriyim.
Gene bir iş gününde hoca bir görevlendirme olduğunu söyledi ve kimsenin haberi yok. Bir kağıt geldi, bizim de öyle haberimiz oldu. İşte görevlendirme kağıdım geldi. Ben de işte yine olağan emirlerden biri, YÖK'e gideceksin. Tamam hocam giderim. Baktım ha YÖK yasa tasarısı, tamam, ben biraz hevesli oldum oraya gitmeye. Giderken de yolda taslağı aldım elime. İşte yolda giderken okumaya başladım ve yerimde hoplaya zıplaya okudum. Sanki iğneler batıyordu bana. Gören öyle zannederdi. Orada yaklaşık 300 tane, bilmiyorum içinizden katılan var mı o toplantıya? Biraz da o deneyimden bahsetmek için özellikle söz aldım. Yaklaşık 300 tane araştırma görevlisi Türkiye'nin bütün üniversitelerinden, Anadolu üniversitelerinden de çok gelen vardı. Ama bu bir görevlendirme olduğu için birçok arkadaşımız da taslağı inceleme fırsatı bulmadan gelmişti. Çünkü mesela Perşembe veriliyor görevlendirme size ve pazartesi orada olmanız isteniyor. Ve olayla çok alakalı olmayan, kanun metni okumaya alışık olmayan ya da çok fazla bu düşünmeyen arkadaşlar da vardı. Benim orada dile getirdiğim eleştirilerden birkaçına değinmek istiyorum. Yani ben artık bana olan olmuş zaten mantığıyla hiç kendi asistan tabii ki onları yadsıdığımdan değil, özlük haklarımı iyileştirilmesi bir kenara, bu taslağı okurken gözüme korkunç şeyler çarptı. Mesela paydaşlar kelimesinin üniversitenin unsurlarından paydaşlar diye bahsedilmesi çok korkunçtu ve kürsüde iki tane YÖK temsilcisi vardı. Başkan gelmemişti, bir sinevizyon gösterisiyle katıldı toplantıya. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin kuruluşuna gitmişti. Bence bizden korktuğu için gelmemişti. Orada söz alan arkadaşlar çok güzel eleştirilerde bulundular ama %60'ı bireysel, sadece asistan özlük hakları ile ilgili sorunlara değindiler. Ben daha çok genel çerçevede eleştirilerde bulundum. Yani en önemlisi üniversite konseyinin kurulmak istenmesiydi ki bence hedefte vakıf üniversitelerinden çok zaten onlar saldım çayıra Mevlam kayıra. Türkiye'nin bilimini elinde tutan, geliştiren devlet üniversitelerini, İstanbul Üniversitesi, ODTÜ, Hacettepe gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Esas hedef, yani bu taslakla hedeflenen aslında hem Gittikçe ticarileşme, metalaştırma bizim bilimsel üretimimizi, bunun da ötesinde her üniversiteye bir YÖK kurmak. Çünkü Bakanlar Kurulu üyesi atanması, o ilin en çok vergi veren kişisinin o konseyde yer alması ve bu konseyin, açıp bakarsanız uzatmak istemiyorum, inanılmaz yetkileri var. Çok korkunç yetkileri var. Dolayısıyla her üniversite için bir YÖK düzenlendiği konusunu bunu söylemek abartı olmaz diye düşünüyorum. Şöyle bitiriyorum. Son bir dakikam. Bu mücadele çok güzel. Ben bildirgeyi okudum. Bildirgede az önce Levent arkadaşım da değindiği gibi, yani o eylem çerçevesinde, o genişletilmiş eylem çerçevesine sonuna kadar katılıyorum. Şunu söylüyorum. Birincisi, sadece araştırma görevlileri bağlamında değil, daha da yani kademe kademe profesörlere kadar destek almalıyız. Bir de asistanların kendi arasında da ben mimarlıktan bir arkadaşla gittim. Orada arkadaşın gözüne tek çarpan şey doktorasını verdikten sonra 5 yıldı galiba, 5 ya da 6 yıl beklemek zorunda olması. İşte ben anlattım yolda giderken, bak böyleymiş, şöyleymiş. Ben bunları hiç gerçekten dikkat edemedim dedi. Böyle iyi niyetli olup bu işin farkına varamayan arkadaşlar var. O yüzden olabildiğince kendi aramızda yatay düzlemde bunu açıklamalıyız, anlatmalıyız, bıkmadan, usanmadan ve dikey düzlemde de yardımcı doçentler, doçentler, profesörler desteğini almalıyız ve gerekiyorsa buradan bu bildirgenin de genişlemesiyle belki yürüyüşler, Ankara'ya kadar yürüyüş, yani bu eylemi olabildiğince genişletmemiz gerektiğini söylüyorum. Mücadelemizde başarılar diliyorum. Teşekkürler.